Öncelikle hoş geldiniz. 4 Şubat Dünya Kanser Günü'ydü. Sizce biz kanserde neredeyiz?
Günümüzde kanser sıklığı artmasına rağmen modern tedavi yöntemleri ile başarı şansımız artmaktadır. Tedavilerin gelişmesiyle beraber hem teknolojinin hem yeni modern ilaçların kullanılmasıyla beraber biz hastalarda tedavi başarısını sağlayıp daha uzun sağ kalımlar, daha uzun yaşam beklentilerini karşılıyoruz.
Teşekkür ederim. Ulusal Meme Kanseri'nin bu yıl ikincisi gerçekleştiriliyor. Sizce sempozyum nasıl ilerliyor?
Ben geçen sene de katılmıştım Ulusal Meme Kanseri'ne. Sempozyum çok dolu dolu geçiyor bizim açımızdan, eğitim açısından hem yeni tedavilerle ilgili gelişmeler hakkında bilgi alıyoruz. Hem de günlük pratikle ilgili ek bilgiler sağlıyor bize sempozyum. Bu açıdan gayet olumlu ve dolu dolu.
Son bir sorum daha var. Meme kanseri ile ilgili gelişmeler sizce nedir?
Meme kanseriyle ilgili gelişmeler daha çok tedavi aşamasıyla alakalı. Biz taramalarda erken saptadığımızda meme kanserini neredeyse tamamen tedavi edebiliyoruz ve bu yeni gelişmelerle bu şansımız daha da arttı. %95'lere, %98'lere kadar çıktı. Bunu daha da ileriye götürmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.